TOKİ 67 şehirde 50 bin konut yapacak. Hatta bu konutlar aslında bakarsanız daha önce yapılanlardan çok farklı olacağını söyleyebiliriz. Çünkü yatay mimariyle inşa edilecek. Peki ödemeler nasıl olacak? Hangi gelir grubuna yönelik olacak bu konutlar? Hepsini öğreneceğiz. Projenin detaylarını TOKİ Başkanı Ömer Bulut ekibimize anlattı.
Evet, müjdeyi Cumhurbaşkanı Erdoğan vermişti. Özellikle dar gelirli vatandaşlar için oldukça önemli bir proje. TOKİ 50 bin yeni sosyal konut projesini bugün tanıttı. Peki projenin içeriği ne, detaylar ne? TOKİ Başkanı Ömer Bulut'tan alacağız detayları. Efendim öncelikli olarak yayınımıza hoş geldiniz diyelim.
Teşekkür ederim.
Şimdi baktığınız zaman 50 bin konutla ilgili proje bugün tanıtıldı ama fikir nereden ortaya çıktı, nasıl çıktı, kimin fikriydi? Özellikle dar gelirliler için çünkü oldukça önemli.
Öncelikle bugün 8 Mart Dünya Kadınlar Günü. Dünya Kadınlar Günü'nü tebrik ediyoruz. Tabii Toplu Konut İdaresi Başkanlığı'nın amacı zaten sosyal konut üretmek. Bizim zaten hedefimiz konutu olmayanlara konut sahibi yapabilmek. Bu fikir nereden ortaya çıktı? Sayın Cumhurbaşkanımızın uzunca bir süredir bu dikey yapılaşmadan şikayeti vardı. Yatay yapılaşmayı öneriyordu. Dolayısıyla yatay yapılaşmayla mahalle kültürünün esas alınmasını, tarihimize, kültürümüze, insanımıza uygun, tabiatla özdeşleşen, tabiata uygun yapılar yapılmasını istiyordu. Biz tabii bu doğrultuda çalışmalarımıza başladık. Çalışmalarımızı devam ediyordu. Şimdi çalışmalar tabii belli bir aşamaya gelince belli bir sayıya ulaştık. Sayın Çevre ve Şehircilik Bakanımızla da bunları görüştük. Bizim Çevre Şehircilik Bakanlığı'na bağlı bir kurumuz. Türkiye'de bu yatay şehirleşme ile ilgili bir değişimin başlaması gerekiyordu. Projelerimiz de hazırdı. Bunu 3-5 bin konutta bir değişimi başlatamazsınız. Yerler de hazırdı, projelerimiz de hazırdı. Son 3 ayda çok yoğun bir çalışma temposu içerisine girdik ve 50 bin konutun projeleri hazırlandı. Çoğusu da tamamlandı, yani uygulama projesi haline geldi. Dolayısıyla biz Sayın Cumhurbaşkanımızın bu değişimi sağlayacak projeyi ortaya koymak maksatıyla yoğun bir çalışmayla beraber bu projeleri hazırladık. Bu projeli tabii teknik arkadaşlarımız, Çevre Şehircilik Bakanlığı'ndaki ilgili genel müdürlükler, bizim buradaki bütün arkadaşlar çok büyük gayret sarf ettiler. Dolayısıyla onlara da buradan teşekkür etmek istiyorum.
Efendim şimdi 140 ayrı projeden bahsediyoruz. 63 ildi herhalde yanılmıyorsam. Şimdi ne olacak şartlar, detaylar neler? Mesela kaç artı kaç olacak evler, ne kadar bir peşinat, ne kadar bir ödeme olacak aylık?
67 ilimizde 147 yerleşimde. Bu tabii buraların tespitleri yapılırken biz gene bakanımızın il programlarına katıldık. Bakanımız bu süreç içerisinde 40 ile 87 yerleşime programları oldu. Bu programlar esnasında halkın TOKİ'ye karşı teveccühünü gördük, taleplerini gördük. Bu taleplerle beraber biz bu projelere başladık. Dediğimiz gibi bu 147 ilde, 167 il ve 147 yerleşimde bu projeleri hayata geçirdik.
Nedir peki ödemeler, ne olacak peşin?
Projelerimiz tabii sosyal konut niteliğinde. Sosyal konutta da 2+1 ağırlıklı olarak olsun dedik. %65, %64 oranında 2+1, %36 oranında da 3+1 konutlarımız var. 2+1 konutlarımızın büyüklüğü 75 metrekareden 85 metrekare arasında değişmekte. 2+1 konutlarımızın fiyatı 116 bin liradan başlayıp peşinat oranı olarak da 13 bin lira gibi bir peşinat oranları var. 388 liralık bir taksidi ve 240 aya kadar da vadeleri var. 3+1 konutlarımızın fiyatları ise 170 bin liradan başlayıp 17 bin civarında bir peşinatları, 180 aya kadar vade, 759 lirada taksitleri var. Bunlar inşaatlar başladıktan sonra da 36 ay içerisinde vatandaşlarımıza teslim edilmiş olacak. Konut edinme şartları ile ilgili olarak da 2+1 konutlarımızda 25 yaşını doldurmuş olmak, 3+1 konutlarımızda 18 yaşını doldurmuş olmak şartı var. Bir de gelir şartı var. 2+1 konutlarda İstanbul için 4800, Anadolu için 4500 liralık hane halkı gelir sınırı var. Tabii Türk vatandaş olmak gerekiyor.
Bir de ikamet şartları.
Ayrıca bir de ikamet şartı var.
Ben çok cüzi bir rakam aslında, yani kira öderden daha biraz aşağı hatta rakamlar. Çok rahat bir şekilde aslında ev sahibi olabilecekler. Başvurular ne durumda yani? Şu anda almaya başladınız herhalde, değil mi?
Tabii Cumhurbaşkanımız bu müjdeyi 5 Mart itibariyle verdi. 6 Mart itibariyle biz talep toplamaya başladık. İlk günün tabii bankalarla irtibatta biraz aksaklıklar yaşandı ama 7'si itibariyle sistem oturdu. Bugün ayın 8'i 10.300 civarında başvuru var ama bu bir saat önceki aldığımız rakamlar, belki bu rakam o 10.300 rakamının da üzerine çıkmış durumda.
Son başvuru tarihi ne zaman peki?
Şimdi bize soruyorlar bu tarih uzar mı diye. 19 Nisan tabii. Şimdi biz tabii ilk gündeki verilere baktığımız zaman çok yüksek bir talep var. Dolayısıyla 19 Nisan itibariyle talep toplama işlemi sona erer diye düşünüyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Yanımıza konuk oldunuz.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, müjdeyi Cumhurbaşkanı Erdoğan verdi. Projenin detayları da netleşti. Eğer siz de ev sahibi olmak istiyorsanız, ki çok cüzi bir rakam, çok cüzi bir aylık ödemeyle ev sahibi olmak istiyorsanız 19 Nisan'a kadar başvurunuzu yapabilirsiniz diyelim ve sözü yeniden stüdyoya bırakalım.